Neyse, ne diyordum ben? Heh, Supermassive. Abi sen Renekton Malphite eşleşmesinde öne geçtiğin için maçı kazanacağını sanıyorsan bambaşka bir şey konuşuyoruz. Renekton öne geçer. Renekton öne geçtikten sonra sen bu oyunu yayman lazım. Bu arada bunu Supermassive bilmiyor mu? Onlar da biliyor. Bir şekilde yapamıyorlar. Neden? Atıyorum diyelim ki Renekton önde bir şey planlıyorlar. Atıyorum diyelim ki herkes base attı. Diyorlar ki bot tier 2 var. İşte mid'i pushlayacağız, top'u pushlayacak Armut. Armut top'tan mid'e gelecek. Bot lane işte bottan bota, işte mid'den bota gelecek. Top bot tier 2'yi alacağız. O sırada Chieftain yakalanıp ölüyor. Bitti abi. Bir makarası yok bu işin. Yani aralardaki o hatalar ufak gözükse de çok büyük hatalar. Anladınız mı demek istedim? Yani çok büyük hatalar. Oyun böyle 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 bir şekilde Supermassive'in istemediği bir konuma geliyor. O yüzden de Sup maçları kapatamıyor. Öne geçse bile. Sıkıntı yani. Bir de bu şey de olur. Mesela şöyle düşünün. Yani bir plan var diyelim. Bir şey yapılacak oyunun içerisinde. O yapılmadan önce birisi hep ölüyor. Bir maç Chieftain ölür, bir maç Serin ölür, bir maç işte Zeitnot ölür falan. Böyle döngü. E şimdi abi bu sonu olmayan bir döngü, anladın mı? Öyle bir problem var. Çekiliş kazanırsak TFT analizi de olur mu? TFT'de Holitot'u getiririm. Başka adam getiririm analiz için. Uygun mudur? Şöyle W'sunu kullandıracağım. Arkadan trash geliyor çünkü. Şöyle bir de slow attık. Görüyor musunuz? Beyin bedava. Beyin bedava. Bugün harbi lose yok. Koç draft nasıl yapılır videosu gelmez mi? Abi draft nasıl yapılır videosu geldiğinde ne olacak ki mesela? Kim draft yapıyor? Adam tekli dereceli oynuyor. Ne draftı ne yapacak ki? Artık turnuvalar da öyle azaldı. Samira'nın yazdığına bak, medeniyet. Oha koç, sen neden böyle e-sporcular gibi düşünüyorsun? Ajan salatalık ne yapıyorsun lan? Bak 5 demir vs 5 demirde ajan salatalık vardı galiba, değil mi? Yoksa bronz muydun sen? 7 sezondur gold musun? El insaf be kardeşim. Bence Riot'un şey yapması lazım ya. Mesela 7 senedir düzenli oyun oynuyorsa adam 1-2 günlüğüne adamı 23 Nisan'da falan mesela veya 1 Mayıs'ta bir tık böyle yüksek elo'da oyun oynatması lazım. Teşekkürler host için. Sezon 4'ten beri gümüşüm. İşte bak sana 1 Mayıs'ta mesela Challenger hesap vermesi lazım Riot'un. Bir gün takıl. Dojlayacak buraya. <laughs> Ulan ya var ya. Sanarsın ki yani LoL sanki 2010'da değildi, 1950'li yıllarda da vardı. Ben o yıllarda oynadım. Anladın mı? Ben o yıllarda da oynadım. Sanki buraya geldim tekrar şov yapıyorum gibi bir olay var yani gerçekten.
Bak Hecarim'in flash'ı yok. Çerez bunu gördü. Görememiş. Aha öldürürüz o Maokai'yi. Lan! Aa! Niye oynamadı? Allah Allah. Keserdik bankonu ya.
Delicious.
Aman doge atarsın kanka ya. Bak ben atıyorum kardeşim. Sana da tavsiye ederim yani. O adam ne olur şurada olsun da öldüreyim, bedava skor alayım ya. Ya neden ya? Ben neden hiç beleş skor alamıyorum? Don yoksa bir elde olayalım mı? Yok sağ ol, yok sağ ol, yok sağ ol. <laughs> Doğu girmiyorum kardeşim. Bir Ivern analizi de yapmak lazım son dönemde ya.
An enemy
Ivern bir tık popüler şu an. Bayağı da oynanıyor. Bayağı da win rate'i de var. Ivern'e bir analiz lazım. Haydi. O minyonu da kaçırmaman lazım o çerez yani. Evet, nerf yemeden önce yapsak daha iyiydi de oynanıyor sonuçta ya. Yine de yapabiliriz bence. Samira'nın cleanse'i var.
ally has been slain. An ally has been slain.
Aa, FF. Direkt FF.
Enemy killing spree.
Direkt FF. Sıkıntı. Ivern top oynuyorlar koç. Ivern top şeyde falan da çok oynuyorlar. Hani prolar da oynamış. Baktım böyle. Nashor Tooth'lu statik hançerli falan bir build yapıyorlar. Düşündüğüm gibi olmadı hiç maç ya. Bu arada Thresh'le beraber onu öldürebilirler mi lan? Ultisi yok gerçi adamın ama. Bana bir fener atarsa öldürürüm ben onu.
Down.
İyi, bunu da öldürdük. Salak Hecarim.
Down. An enemy has been. An ally has been slain.
Adamın önüne geçeyim dedim de yapamadım istediğimi. Maokai ultim de gitti. Direkt Maokai ultisini alıp atsaydım sanırım ölmeyecekti adam ya.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Ahri'yi nasıl dodge'ladım yandan?
Quick as a fox. Come here often.
An ally has been slain.
Güzel. Bu arada yan koridora gittiğimiz zaman ben bayağı iyi olacağım. Ulan korktum lan. Vallahi korktum. Ben bir tapa mı gitsem ya şu İrelia'ya karşı? O ne lan? Phase Rush mı var onda?
Has been slain.
O nasıl bir movement speed oğlum?
You have slain an enemy. Turret plating will fall.
O neydi? Adamın aldığı itemlere bak. Manyak herif. Bu arada benim bir tapa move'layıp şu İrelia'yı Kayle'la beraber öldürmem lazım. Ama öldürebilir miyim ondan emin değilim işte. Bunu alırız ya. Bence bir şey yapamazlar. Hadi gidin bakalım siz bir de, ben bota ineyim. Baksana Kayle gidip gidip ölüyor.
Your turret has been destroyed.
Kimse gelmiyor bizden.
An ally has been slain. Rampage.
Hepsi öldü bir de yolda. İlginç. Dive mi yiyeceğim ben burada? Biz bu maçı nasıl kaybediyoruz ki lan? Irelia bizim takıma karşı hiçbir şey yapamaması lazım ya. Bu adamın arkasında ormancısı falan olabilir diyecektim. Hecarim topta. Ben bu adamla vs atarım. Aha güzel bari. Güzel güzel. Fena değil.
An ally has been slain.
Ahri oraya gitti, biz gitmedik ama bence okey. Hem Ahri TP'si gitti hem de bizim Samira bayağı kill aldı. Samira'nın kill alması bence önemli. Samira killleri alamadan ölse direkt fena kötü olacaktı ama şu an gayet iyi.
Your team has destroyed.
Neyi öldüm? Siktir, olaya bak. O da öldü, bitti oyun. Hamdi Bey'in güzel bir teklifini sunacağım şimdi takıma, bakalım. Hamdi Bey'in teklifi kabul edecekler mi? Yok. Ama late game fena win ya. Evet, ultiyi çabuk atsam da ben o kadar hasar... Ya ben Kai'Sa'nın oraya geleceğini düşünmedim aslında. Kai'Sa'yı görür görmez bastım da maalesef yeterli olmadı. Kayla bak, İrelia'yı kovalamak için arkasına TP atıyor. Süper zeki adam ya. Yemin ediyorum var ya. Süper zeki adam.
Enemy double kill. Your turret has been destroyed.
<laughs>
An enemy has been slain.
Aldık mı lan baronu? TP atacağım oraya direkt. Aldılar, atmıyor. Mide atıyorum. Ulan Hamdi Bey'in teklifini iyi ki kabul etmemişiz. Kutuda büyük varmış.
An enemy has been slain.
Tam kazandık oyunu ya.
Your team has destroyed a turret.
Oğlum ben bunun ultisini çalmamışım. O nasıl bir movement speed oğlum ya?
Ally has been slain. An ally has
Oğlum Maokai'ye baksanıza.
destroyed a turret.
Böyle bir şey yok lan. Kaçla koşuyor oğlum? Bak bak bak. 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 Manyak herif oğlum direkt. Ana. Olaya bak sen ya.
Ally has been slain. You have slain an enemy triple kill.
Oo. İnanılmaz ulti attım da yetmedi. Var ya, inanılmaz ya. Ulan o fight'ı da kazanamadıysak bu arada bayağı zor ya.
Fena taşıdım var ya. Fena taşıdım. Fena. Fena. Şimdi ne alacağız burada? Bu arada Hecarim ultisini alıp fight'ı biz oynarsak %100 kazandık oyunu. Benim Hecarim'i bulmam lazım abi. Bana bir Hecarim ultisi sarması lazım. Bak Samira gerizekalısına 13 level adam ya. Yazıktır ya. Adam 13 level ya.
Your inhibitor is respawning soon. Dominating. Your inhibitor has been destroyed.
11 kere ölmüş ya adam. Bunu tanklayıp alırız ya.
Your team has destroyed a turret. Godlike.
Adamları fena outscale ettik bu arada ha. Evet, şu an direkt fight atmamız lazım ama benim flash'ım yok. Orada Kai'Sa'ya keşke flash atmasaydım. Ben böyle gaza geldim. Hani oyun biter falan diye düşünüp flash attım. O flash çok arayacağız o flash'ı, biliyor musunuz? Samira hala 13 level. Büyük sıkıntı maç ya. Ben direkt dalarım şuraya var ya normalde. Adamlar garip garip hareketler yapıyor sağda solda. Ben mesela şu Ahri'yi gidiyorum kesmeye. Baksana adamlar ayık oynuyor oyunu bayağı.
Legendary.
Ah, W vuramadım. Ya yardım edin be kardeşim ya. Ya vallahi billahi yardım etmiyorlar ya. Aha gitti lan.
An enemy has been slain.
Aha of. Kayle ultisi son anda geldi ama yetmeyecek. O Irelia öldürdü mü herkesi? Vallahi Kayle'ı bile öldürdü. Allah belanızı versin. Aha!
Slain.
Aha!
An enemy has been slain.
Nasıl öldürdü lan o onu?
Double kill.
Oh! Neş neş. Oğlum bir şey diyeyim mi? Irelia'ya hasar vuramıyor ha Kayle. Fark ettiniz mi? Oğlum Riley değil Void Staff al oğlum. Enayi misin ya? Hiçbir bok yapamıyorsun maçta kanka. Neyse ben mid'i pushlayayım. Kayle top'ı hızlı pushlar zaten. Bence Void alması lazım Banko. Riley değil. Anti-heal. Ya ben Irelia ile çok uğraşmıyorum diye almadım. Kai'Sa'yı falan teklemeye çalışacağım ama bizim çocuklar tabi sağda solda tekleyip öldüğü için bu Nash'i gerçekten alamadık mı oğlum? Siz salak mısınız ya? Aha TP geldi.
Your inhibitor is respawning soon. Rampage.
Gerizekalı sen.
Slain an enemy. Triple kill.
Kayle'ı pinkliyor şerefsize bak. Fight'ı taşıdım. Adam Kayle'ı pinkliyor. Maç boyunca yedi bir taraflarından. Kayle'ı pinkliyor şimdi bir de. Hecarim ultisini alayım bari de.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. A summoner
Oh.
Victory!
Güzeldi. Güzel maçtı, güzel. Okullarda ders diye okutulası he? O zaman benim hatırıma bir papara reklamı göndereyim size maç arasında. Maç arasında size bir papara reklamı göndereyim. Of, boruya bak boruya. Boruya boruya. Boruya boruya bir bak boruya.